Merhaba arkadaşlar, ben Ebrar. Şimdi size oda turumu göstereceğim. Ee, video yüklemiştim ama işletme başlanamıyor. Hiç olmuyor. Hiçbir hiçbir günle alakalı, neyse. İşte ben geçiyorum Toka Boka karakterime. Ee, galiba yarın gelir Defne ile çektiğim video, bekleyin. Defne Defne'nin kanalı. Buraya bakmayın. Bunu izliyordum mu? Hmm, Toka Life Fibi. Şöyle ben şu videosuna baya ben şu videosuna bayıldım. Baya iyi. Burada şöyle yapmıştı. Bence güzel. Şöyle bakmayın. Tamam.
Head and Shoulders'ı her yıkama.
Ay! Tamam. Şimdi birazcık daha sinirlenmeden Toka Boka'ya geçelim. Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Toka Life World Ebrar. Şimdi size ev turu yap. Ee, bir an durdurmak zorunda kaldım. Şimdi size ev turumu göstereceğim. Oda turu demiş olabilirim. Ev, ilk başta oda turu demiş olabilirim. İşte şöyle şu, şurada şöyle banyo var. Ondan sonra şurada bakım eşyaları var. Şurada saç sabun şeyleri falan var. Ee, bu arada arkadaşlar bunu gerçek sanmayın. Bu sahte. İkisi de sahte elmas. Şurada e, saç bandajları var. Bakım yapmak için. Şurada ne var? Ha, burada da bakım üstü var. İşte. Şurada şöyle saç şeyi falan, saç kırpma şeyi var. Kapan. Ya. Arkadaşlar kapanmıyor. Neyse ben şunu kapatmayayım. Ee, işte burada böyle şeyler var. Öbür tarağı da alacağım. Yanlışlıkla klozete attım. Bakın burada ne gördüm bacım da ben. Şurada klozet var. İşte bakın. Bakın burada ne gördüm bacım. Tamam. Şurayı kapatmayı değil. E tamam. Arkadaşlar bu, bu, bunu nasıl yaptım ücretsiz göstereyim. Böyle. İşte. Bakın şunu koydum. Bunu koydum. Tamam, devam edelim. Şunu kapatayım. Hı, tamam. Şurada saç boyası var. Onunla saçımı boyadım. Şurada fondöten falan var. Wow!